Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Son günlerde gündem epey yoğundu. Taşeron kadro, sözleşmeli personele kadro, 12 ay maaş, EYT gibi birçok videoyu sizlere sunduk. Umarız memnun kalmışsınızdır arkadaşlar. Şimdi de promosyonlara devam ediyoruz. Bir kurumda da promosyon yapıldı arkadaşlar. Türkiye Radyo Televizyon Kurumu yani TRT. Çalışanlar için düzenlediği maaş promosyon ihalesi Cuma günü sonuçlandı dün itibariyle. Edinilen bilgiye göre TRT personelinin alacağı promosyon tutarı 27.000 TL olurken ödemeler Aralık ayı maaşından hemen sonra tek seferde çalışanların hesabına yatılacak. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. TRT promosyon anlaşması gereği EFT, havale ve FAST işlemlerinden herhangi bir ek ücret alınmayacak ve anlaşmanın süresi toplam 36 ay yani 3 yıl olacak arkadaşlar. TRT promosyon anlaşmasında otomatik fatura ödemelerinden de ek ücret alınmayacağı öğrenildi. Banka bildiğiniz Devlet Bankası, Ziraat Bankası ile anlaşma yapıldı. Sağlık Bakanlığı da henüz bir gelişme yok arkadaşlar. Genel manada bakanlığın promosyonunda. Onu da şimdi birazdan size videolaştıracağız. Hayırlısı olsun arkadaşlar.